Arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi bizim otomatik aracımızın e, ön panel tanıtımını yapacağız. Ee, Clio e, aracımızın ön panel tanıtımı. Şimdi önce bir anahtarımızla aracımızı bir çalıştıralım. Otomatik araçların hemen hemen hepsi frene basarak çalışır. Dolayısıyla önce frene basıp sonra anahtarımızı çeviriyoruz. Evet, şu ön panelden başlayalım. Ön panelde e, şu bir iki üç dört yazan kadranımızın adı devir saati. Devir saati motorun gücünü gösterir. E, motorda bir arıza varsa devir saatinden çok rahat anlayabilirsiniz. Şurada e, gördüğünüz ikinci küçük kadranın adı hararet göstergesi. Hararet göstergesi e, aracın motor hararet göstergesidir. Motor soğutma suyumuz eğer bitmeye yakın olduysa mutlaka e, orada kırmızıya doğru yanaşan bir ok göreceksiniz. Bu tehlikelidir. Dikkat etmemiz gerekir. Yukarıda bir e, P harfi var kırmızı. Bu el frenimizin çekik olduğunu gösteriyor. Şu ortadaki dijital ekranda e, aracımızın hızını görüyorsunuz. Vitesimizin konumunu görüyorsunuz. Şurada ne kadar yakıt kaldığını, burada da aracın kaç kilometre yaptığını görüyorsunuz. Ee, sağ taraftaki kadrana bakıyorum. Bu bizim analog şeklindeki hız kadranımız. E, altındaki şu ise benzin depomuz. Benzin depomuz e, kırmızıya doğru yanaştığı zaman e, yakıtımız bitiyor demektir. Şimdi yavaş yavaş aracımızdaki diğer aksamlara bakalım. Bakın burada arkadaşlar e, düğmelerimiz var. Şu merkezi kilitleme. Buna bastığınız zaman şu anda kapalı. Buna bastığımda şu anda e, iptal ettim. Ben bastığımda ışık yandı. Bu bizim merkezi kilitlememiz. Bagaj kapısı dahil bütün kapıları kilitler. Şu e, dörtlülerimiz, dörtlüye bastığımız zaman üçgen şeklinde bakın. Dörtlüye bastığımız zaman aracımızın bütün her tarafındaki sinyallerimiz yanar. Bu bizim aracımızda acil bir durum olduğunu gösterir. Sizden ricam e, sınavda öğretmenimiz sorduğum zaman dörtlü ne zaman kullanılır diye, acil durum var ise kullanılır e, şeklinde konuşun. Çünkü dörtlüyü kullanma alanımız çok fazladır. Aracımızı park ederken de kullanırız. E, aracımız arıza yaptığı zaman da kullanırız. E, ne bileyim hasta taşıyorken de kullanırız. Birçok sebebi var. Dolayısıyla biz nedir? Acil durum var ise kullanırız diyoruz. Sınavda şu A off yazan, bakın bu A off yazan tuşu mutlaka kapatıyorsunuz. Kırmızı yandığı zaman kapalı demektir. Bu aracınızın ekonomik kullanıma getirip stop etmesini engeller. Şurada bunlar, bakın orada var, e, şu tarafta var. Bunlar bizim havalandırmalarımız. Klima sistemini e, hazırlar size. Bu klimamızın sıcak soğuk ayarı. Ortaya bastığınızda klimayı açarsınız.
Bu klimamızın e, hızını ayarlar. Ortaya bastığınızda aracınızın içinde herhangi bir kötü hava varsa onu temizlemeye yarar. Bu klimamızın e, üfleme yönünü belirler. Ortadaki tuş arka camımızda eğer bir buğulanma varsa onu çözer. Şu sağdaki küçük tuş ise şu hareketlidir. Bunu böyle döndürebilirsiniz. Bu hareketli tuş şuraya geldiğinde de arka camın e, buğusunu, şey ön camın buğusunu çözmek içindir. Unutmayın, ortadaki bu arka cam rezistansı, şu da ön cam rezistansı. Bu bizim vites kolumuz. Vites kolumuzu şöyle e, otomatik vites bir araçta bakın gördüğünüz gibi bir sürü harfler var. E, otomatik viteste size şöyle bir soru sorabilirler. Bu araba kaç vitesli diye. Sizin cevabınız benim aracım otomatik. E, otomatik viteste vitesin sayısı olmaz. Vitesin konumu olur. Harfleri tek tek sayarım. P park ettiğimizde aldığımız vites, park demek. R geri vites, aracımızı geri geri park etmek istediğimizde kullandığımız vites. N boşta demek. E, D ileri gitmek için kullandığımız, düz gitmek için kullandığımız vites. L ise e, bizim aracımızda var. Bu arabanın modeline, markasına göre değişebilir. Buradaki ekstra bir harftir. Bu araçla sınava gireceğiniz için bu araçta gördüğünüzde sorarlarsa yavaş gitmek için kullandığımız vites diyebilirsiniz. E, vitesimizin üstünde bir tane kol var. Mutlaka bu kola e, bakın şöyle göstereyim, göremiyorsunuz. Böyle bir kol var. O düğmeye basıp yapıyorsunuz. Bu bizim el frenimiz. El freni düğmeye basarak indiriyorsunuz. Düğmeye basa-, basmadan kaldırıyorsunuz. Direksiyonumuzun sağında ve solunda iki tane kolumuz var. Bu sileceklerimiz, bakın aşağı doğru üç kademede sileceklerimizi çalıştırırsınız. Bu da bizim farlarımız ve sinyallerimiz. Sağ sinyal için yukarı, bakın kapattım. Sol sinyal için aşağı, bakın kapattım. Şimdi farlarımızı açalım. Şimdi oto, otodayken farlarımız hava karardığında kendiliğinden yanar. Şimdi bunu bir tık çevirdiğimde ekranda yeşil bir far gördünüz. Bu bizim e, park lambalarımız. Bunu bir tık daha çevirdiğinizde bu farlar, bakın orada küçük şey ikinci yeşil farımızı gördük. Bu da bizim kısa farlarımız. Normal güncelde akşam karanlıkta sürekli kullandığımız farlarımız. Bu kolu böyle elinizle öne doğru ittirdiğinizde, yani şöyle bakın yeniden yapayım, bu kapalı, bunu böyle ittirdiğinizde bakın mavi bir ışık çıktı. Bu da bizim uzun farlarımız. Ee, dağ ya da orman yolundaysanız, e, büyük sokak lambaları yoksa önümüzü görmek için kısa süreli kullanıyoruz. Şimdi bakın bu kolu kendime çekiyorum. Farımız kapandı. Farlarımı tekrar otoya getirdim. Farlarım tamamen kapandı. Far kolunu kendinize doğru böyle Birkaç kere çektiğinizde bakın ekrana. Ekrana bakın. Bu da selektör yapmak. Selektör e, niye yaparsınız diye soracak. Bu da e, hocamız. E, bu da diyeceksiniz ki önümüzdeki aracı uyarmak için yaptım diyeceksiniz. Bu direksiyonumuzun kornası. Bakın burada da aracımızın iç aydınlatması. Burada da aynalarımızı ayarlıyoruz. Sağ düğmeye basıp buralara oynadığınızda sağ ayna, buna basıp buralara oynadığınızda sol aynayı ayarlarsınız. Ee, Clio marka aracımızın, otomatik aracımızın ön panel tanıtımını anlattım size. Umarım sınavda bir faydası olacaktır. Ee, hepinize başarılar diliyorum. İyi günler, hoşça kalın.